Merhaba arkadaşlar, Eat King Gaming kanalının Bombom serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde yine bombom oynuyoruz. Ee, envanteri düzenleyeceğiz. Başlayalım.
Yanında ben varım.
Evet, yine Ahmet var. Başka kim olabilir ki? Kolyeyi koy oraya.
Sana zinciri koyuyorum. dört yüz doksan beş beş yüz.
Tamam, söylemene gerek. Tamam, söylemene gerek yok dedik.
Yaptım. Bak şu şurada. Şimdi bunu. Burası istiyor, bunu istiyor. Aa, açabiliriz artık.
Hmm. Özür dilerim arkadaşlar, yine gıcık var bende.
Ben de hasta oldum. Dur arkadaşlar. Tekrar hastayım. Yani bunu açmamışım.
Bilmiyorum neden açmadım. Aa, orada hani demir bir tane, iki tane hatta şey var ya, onları açsana.
Neden <laughs> dokuz tane geldi. Bu
Açsana onları.
silah gelecek. Küçük bir troll elması.
Oo, süper.
Güzel.
Ek, aksesuara geç, aksesuar.
Bu kaç kilo? Üç kilo kabaya.
Of, bir şey olmaz. Bir tane daha var.
Altı kutusu bu. Bu para.
Kadın kaç para? Bir, on bin. Süper. Teçhizata geç. Ha, o var, doğru. Aa, level atladık. <laughs> Ahmet.
Hı.
Altın kutuyu açsana. Aa.
Bana bir şey geldiler. Evet. Siz neden birleşmiyorsunuz?
Onlar birleşmiyor, merak etme sen. Gördün mü?
Evet.
Versene.
Dur dur. Şimdi bu kaç tane tut?
Teçhizata geç.
Evet.
Yüzükleri tak.
Çocuk mu var?
Hı.
Şimdi bu kaç?
Evet.
on beş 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 beş. Bu kaç? on beş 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 beş. Bu kaç? Şans gerekiyor.
Şansı iyi. Evet, tamam. Hadi tamam, şimdi savaşa girelim.
Aa, bu arada videoda değilken ben bir şey buldum bak. İsme bak. Hip Hop sokakta.
<laughs> Hip hop sokak dansı.
Ha bu değil, pardon şuydu. Hip Hopçu abi.
<laughs>
Bu bölümün ismini bulduk.
Hip hopçu abi. Hip hopçu abi. E, e, hip hopçu abi.
üç yüz otuz altı gün. İçeride.
Hip hopçu abi.
Bak güzel bir tişört. Bak. Ha?
Evet, bayağı bir güzel.
Hangi takımsın oğlum sen? <laughs> İki.
Özür dilerim arkadaşlar.
Hayır.
Şapkayı gizliyoruz arkadaşlar.
Görev yapalım.
İyi tamam, görev.
Bunlar tamam.
Ne geldi lan?
Evet tamam işte.
Görev tıkla görev.
Şimdi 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 ne diyor? üç atletik savaş yapıyor.
Tamam evet. dört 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 atletik savaşta dört kez kazan.
dört at.
Aa, Türkçe Fatma açıldı şükür.
Rıhtım. Tamam, burada sihirli karınca yapalım da hemen görev tamamlayalım.
Ya duello var.
Ha?
Duello.
Gire, girebiliyor musun?
Aa. on iki levelden aşağı kimse giremem. Gir keşif rotuna. Ahmet.
Ha?
Zönk.
Hayvan ya!
Ay.
Normalmiş bu.
Normale gir.
Hayır, kolay oynamamız lazım. Görev tamamladık.
Ha. Kolay aç. Bir kişi bekliyorum.
La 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 Şimdi ne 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 Daha başlıyoruz arkadaşlar. Başladı iki dakikada.
Aa, bir kişi gelmiş.
Evet.
Görmedim ben. Ben şeye bak, ben başka bir yere bakıyordum.
Vuruşlar.
Lugatti ile Polat bin yirmi dokuz sihirli karınca yuvasına sal, sihirli karınca yuvasına saldıracak.
Kaç atalım?
otuz.
Hayır, şunu diyor.
Ha, elli kırk kırk.
<laughs> Evet. Aa, atamıyoruz daha o kadar.
elli kırk otuz hadi. Adam iki atmış bir de ya. iki. Oha.
<laughs> iki iki altı yedi kere atıyor. elli kırk otuz değil mi?
Evet, elli kırk otuz. Ha, yirmi beş.
Aa, az attı ya.
Aha, az attım.
Uy, kaç tane birden aldık? İki tane aldık. Yine de o da güzel.
İyi. üç iki yap, tamam mı?
Tamam. Yani bir ve iki.
Evet. Hayır. Onlar şey belki anlamaz. üç iki yap.
Yani şey artı iki.
Artı üç. Hadi yap.
He.
Artı iki artı üç.
Bu ne?
Ee, yirmi basalım.
Tamam.
Aa, merak etme. Aa. Doğru. Of ya. Kötü oldu. Boş vurduk.
Allah kahretmesin, kaçtı adam. Ya of.
Önde at, önde at. Şu anlık tek atmamız lazım. Ya hayvana bak ya.
Öküz ya, resmen öküz. Yenilirsek yandık.
Ha?
Yenilirsek yan. Of. Hepsini alacağım. Şey e, elli elli yap, elli elli yap.
Kaç?
otuz.
Yani ortalarına atman lazım.
Ya ne yaptın? Ben buraya attım.
On tane daha aldık ya.
Pov. Of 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 of. Tamam. Daha güç bas, tamam mı?
Güçlü
Tamam. Bas. elli. Tamam.
Tamam, önden sonra alır.
Buradakiler tamam. Döndürdük. Şimdi buraya da on beş.
Kol değil. elli kırk, elli kırk.
Hayır, bol yapalım. Hepsi toplandı baksana. elli, elli, otuz, pov.
Bak düzgün et gebertirim.
<clears throat> Tam yere.
Tamam kazandık. Bak çizgiler dedi ki kazanırlar katlattı. <laughs> Onu çok seviyorum ya. Kazandığımızı gösteriyor.
Biz buyuz be.
Arkadaşlar.
Teke teke teke.
Aklıma gelen ilk şeyi söyleyeceğim. Abonemiz olsun. Abonemiz yok. O kadardır video çekiyoruz ve bir tane bile abone yok.
Ya bir yerden buluruz işte ya. İki için adam bekliyorum.
Arkadaşlar söylemiştik önceki videolarda biz bunu para için değil sizin için yapıyoruz, eğlence için yapıyoruz.
Evet. Evet. Para kazanmak istemiyoruz. Biz sadece eğlenme, eğlenmek için yapıyoruz. Ya para
Abi para da olsa bir şey olmaz yani.
evet, bir şey olmaz.
<laughs>
Arada olsa bir şey olmaz yani. Ahmet tek başıma gireyim mi?
Girme, ölürsün, geride kalır.
Emin misin?
Gir lan.
Giriyorum lan.
Gir artık lan.
Girdim. Hadi gir. Allah.
Biraz zor alsan sen. Neyse.
Alırız kanye. Alırız kankeyta. Tik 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 tik. Kalıyor.
Benimdir. Hazine benimdir, gözümüzün gördüğü her şey benimdir.
Aha, aha, aha. Evet. Evet. İki iki basacağım.
İki iki basma. İki iki az vuruyor. Ya da iki iki bas.
Aha. Allah'ım yarabbim.
Az vuruyor derken şey götürmüyor.
Dur bakayım o
Gücü.
kırk nasılmış? Ne ne kadar yani.
Biraz uzat.
yüz bas iki iki basacaklar.
İki, iki.
Arkadaşlar yüz basıyor. Aa seksen bastık.
Allah cezan altmış beş basılacak. Ya da yetmiş işte. altmış beş altmış beş.
Iska ıska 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 ıska.
Merak etme, onun attığı hiçbir şey ıska olmuyor.
Hayır ya.
Bizim de güç, güç, al, güç alırız, bekle, merak etme.
Arkadaşlar bir ara e, Babamın arkasına müzik koymayı düşündük de sonra YouTube izin vermez diye düşündük.
Olmayan paramızı da alır.
Haydi.
Tam kafasına.
Aramızda zaten orada. <laughs>
Arkadaşlar ben hasta değilim bu arada. Şey, boğazımda gıcık var. Gıcık. Gıcık.
O adam süper bomba.
Gıcık gıcık gıcık.
Gıcık gıcık çok gıcık.
Allah!
Oldu.
Şimdi vurduğumuz var ya, ne olacak biliyor musun?
Ne oldu?
Süper bom. Of!
Hayır.
Süper bom gelecek, merak etme, gelecek.
Orada bir de.
Görürsün bak.
Orada bir yazıyor.
Evet.
Hadi sonra.
Ha.
Bomba.
iki, iki, pop.
Ya adam iki iki basıyor.
Ya olsun, çok vururuz işte. Nükleer bom. Ay süper bom muydu neydi?
Onun gelmesi imkansız. Sana süper bomba silahı bitti.
Of, hepsi isabet etti be.
İki iki basıyorsaydı ben bile olacaktı da. Adam güç basıyor ya.
Of işte.
Yani yüz basıyor.
Uf bir daha. <coughs> İnşallah. Sadece bazen sadece çıkıyor ama ve evet öyle oldu. Hayır olmadı. Vuruyor. Vuruyor.
Ya güç basıyor kendine ya.
Ben de basacağım.
Vuruyor vuruyor bana güç basıyor kendine. elli kırk.
Aa bana güç basıldı.
Ha?
Biri güç bastı bize.
Ha?
Evet gücümüz azdı çoğaldı.
elli elli elli. Arkadaşlar yorumları söyleyin. Toplum şarkısı açalım. İsterseniz isterseniz açmayın. Yani biz açsak da olur, açmasak da olur.
Allah! Yine şey elli kırk elli elli otuz basacağım.
Bir de pop.
Evet onu diyorum ya. Bakalım hangisi daha güzel. elli elli otuz bas. Bastır ye.
Bayağı bir güzel.
Of. Tam kafasına gelecek. Daha demin de böyle basmıştık bir kere.
Ah zaten.
İlk basış, basışımız da böyleydi Ahmet.
Oh. Ama tek bir kere vurmuş.
Evet. O kırk yediden yirmi sekize indirmek de bir şey.
Evet, o da bir şey. Güç güç güç, hemen güç basacağım.
Aa güç basma top.
Vururlar söyler.
<laughs> O zaman güç basabilirsin. Pompa.
Vurma lan.
Güç. elli, elli, elli.
Ya bir daha basacağım abi. Basamazsın salak.
elli.
Boş, boş ver. O, bu da küçücük bir şey için olmaz.
Bir şey olmuş. Bayağı bir güzel oldu. Ben sana güzel bir kap.
Hayır ölmedim. İnşallah ölmedik. sekiz, sekiz varken ölünmez. sekiz ölmedik.
Sekiz market edildi.
Vurun nerede? Oo!
Dedim ben sana. Puzu bassaydın.
Allah kahretsin. Oo, sekiz mi vardı?
Evet.
Allah, ben de altmış sekiz, ay yirmi sekiz var sanıyordum. Salak yirmi sekiz vardı zaten.
yirmi sekizdi.
Şimdi vurduğumuz için.
yirmi götürdü.
Ha doğru ya Allah'ım.
Puzu bassaydın.
Of ya.
Hadi işte olamaz ya.
Sensin lan ama.
Ben oynayacağım sen.
İyi.
Lütfen atma diyor salak ya.
Ay salak, ay salak, ay salak, ay salak. Dur, yaz bakayım oraya bir.
Sonra
Ha, bekle.
atmam tabii ki de lan. Atacak değilim ya seni. Arkadaşlar adam yirmi yedi level, lütfen atma yazdı. Herhalde S G'si düşük ondan diyor.
Bize ne söylüyorsun ya?
İsmi bak, İstanbul bile değil. İstanbul.
Boşuna yazıyormuşum. Ve hala yazıyorum.
Yine de baştan başlıyor.
Bir şey olmaz. Yaz yine.
Dur sohbet.
Tıkla bir.
Dur bekle. İstanbul'umuz açık.
Aç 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 aç.
Yok.
Ha arkadaşlar bir de şey e, hatırlıyorsanız bundan önceki videoda şey olmuştu. E, bir şey savaşın ortasında bir şey vardı. Kabul et kabul et kabul et dedi Ahmet. Hatta ben okumaya çalışıyordum hatırlarsanız. Onda stop geldi.
Üstadım. Benimle oyna.
Var orada zaten. Senin oyuna tıkla. Aa dur geldi. Tamam gel. Bu mu?
Hayır.
Şuraya getir.
Ya tamam dur, sil şunu, sil şunu. Şimdi, şimdi. Ee, davet et. Üstad.
Bizim üstadımızmış, evet anlatın.
Bizim üstad. Aa, bizim üstadımız değildi.
Ay.
Onun ismi Bob bir şeydi.
Pop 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 pop. Pop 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 pop.
Şöyle bakayım başka da var mı? Of. Arkadaşlar. O da yok. <laughs>
Aa var bak bir tane dörde üç rastgele.
Bu mu?
Hayır aşağıda çarpısı ha.
Pop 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 pop.
Oha! Daha açmadan attı öküz.
Of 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 of.
Atma.
Evet. Ya bak ya.
Atma. Ne oldu?
Şu ekrana baksana, kötü kabilesi yapıyor.
Püf. Ve bizi attı.
Serbest.
Bizi attı. Attı bizi attı. Orada iki, aa, iki, iki. Başka bir şey yok mu Ahmet?
Kötü kabile arıyorum.
Abi bir şey lazım. Bize bir lazım. Başka bir görev yapalım.
Bakayım biraz.
Hı hı.
Bakın şu görev bak.
Atacak.
Bak. Hazır. Yazsana şey sihirli karınca kolay lütfen. Arkadaşlar sesimi duyduysanız. <laughs> Çok komik olur. Karınca koy. Karınca koy lütfen.
Ya attı mı?
Haklı. Evet.
Tamam çık başka bir görev yapalım. O görevi yapıp da kapatırız. Üç atletik savaş atletik savaş yapalım. Çık.
Bir defa sefer.
Neymiş bu?
Bir tane şey vardı görev. Ek görevlerde miydi o?
Neymiş? İki kez iki ve iki atletik savaş yap.
Ya,
Ya, ya biz atletik savaş yapalım işte.
tam tesadüf. Savaştı deneme.
Hadi atletik savaş evet.
Adaletimi savaştı.
Evet.
İkili.
Hayır. Ya ikili de ol. Oha adamlar elli iki level.
Hadi lan.
Evet. Öyle de.
Oha.
Şey e, beyaz beyaz parlıyorlardı.
Bakın. kırk yedi.
Buradaki ama oradaki başka elli iki görmüştüm ben. Şu S A T T açacağım.
Oha ya. Abi çok, abi çok iyi ya.
A a a a a a a atacaksın.
Atma pompa.
Hazine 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 hazine.
Atma. Pompa atma pompa.
Sus.
Atma pompa boşla. Dur. Atma. Hayır yapma sonra atıyorlar öyle. Abi boşlu pompa. Boşla. Bir sekiz altı yedi sekiz dokuz yedi saat iki çıra sekiz saat. Şunu çıralalım mı? Seni çıralalım. He olalım olalım olalım.
Bir dakika ben geliyorum Ahmet, çıksana.
Arkadaşlar bir ara suskun kalacağız. Suskun denizlerde akar.
Ben geldim.
Tamam.
Bitirelim mi?
Tamam.
İyi tamam o zaman. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bu bölüm çok güzel geçti ama sıkıcı da geçti. Sadece bir savaş yapabildik. O yüzden görüşmek üzere diyorum. Ahmet, ne diyeceksin?
Evet. Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bugün biraz daha video gelebilir mi?
Evet gelebilir.
Gelebilir.
Yeni bir seri de gelebilir.
Gelebilir.
Tamam.
Gelebilir. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça Hoşça
Bay bay. Hey bay bay. Her... <laughs>
Hoşça kalın.
Herkese bay bay.
Excellent'ta.
Bay bay. Bay bay.
İyi tamam hadi bye bye.
Bay bay.
Excellent'ta.